Merhaba sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Yepyeni haftaya hoş geldiniz. Mayıs'a adım atıyoruz. Bakalım bu yeni haftada hangi enerjiler var? Sizin üzerinizde ve hayatınızda detaylarıyla görüyor olacağız. Lütfen videoya odaklanınız ve uyumlanınız. Aramıza yeni katılan sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Sizler de hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen unutmayınız. Destekleriniz, takipleriniz çok önemli. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkürler. Lütfen videoları izledikten sonra kendinizden bulduğunuz noktalar da varsa tabii ki bunları yorum olarak belirtmeyi unutmayınız. Kanalımı, videolarımı da sevdiklerinizle lütfen paylaşınız diyorum. Ve yepyeni hafta sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere hangi enerjileri getirecek Mayıs'a atılan adımla birlikte artık bir yaz döngüsüne doğru baharla kucaklaşırken mi giriyoruz hayatınıza? Baharla ilgili neler gelecek bakalım. Evet, yepyeni hafta sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere hangi enerjileri getiriyor? Şimdi sevgili ikizler, sizi yoran, sizi üzen bazı durumlar olmuş olabilir hayatınızda. Bir mola vereceksiniz sanki. Kısa bir mola, ara vermek. Bir kere bir iş için çok çabaladıysan ve çok uğraştıysan, çok didindiysen, işte sonra diyeceksin ki ben çok yoruldum. Bir dinlensem mi? Bir emek verdim ben bu konuda. Ya sınavlara çok çalıştın, artık bitti, tamamladın. Ya da bir şekilde hayatınla ilgili çalıştığın işte artık herhangi bir çalışma yapmana gerek yok. Dinlen, kendine zaman ayır. Bir gününü kendin için ödüllendir kendini. Gezmeye çık, belki de dinlen, relax ol, sana iyi gelen bir şey yap. Bu hafta bir dinlenme görüyorum sana. Yorgunluktan sonra gelen, aktiflikten sonra gelen, çalışmadan sonra gelen bir mola, kısa mola hayatında. Şimdi tutumlu olacağın bir hafta, durumunu ve tutumunu koruyacağın bir hafta, az para harcamaya odaklanı olacağın, kişiler arası iletişiminde de açıkçası biraz daha tutumlu davranacağın bir durum var. Para isteyene para vermek istememek ya da bir şekilde hayata bakış açını, duruşunu tamamıyla korumak durumu, istikrarlı durumunu korurken tutumunu da koruyacaksın. İkili ilişkilerde de duruşunu koruyacaksın.
Para açısından da duruşunu koruyacaksın. Daha tutumlu olmaya yöneleceksin. Eğitim olarak yeni bir eğitime başlanabilir. Önündeki dönem için bu eğitimi alarak ve devam ederek para kazanmaya başlayabilirsin. Hayat seni bir mevkiye koyacak. Belki de belli bir süredir mola verdin bir şeylere sen. Çok dinlendin, çok ara verdin diyebiliriz. İşte hayat seni bir mevkiye yerleştiriyor ve sen bu mevkide ileriye doğru 4 yıllık bir döngü içerisine giriyor olacaksın. Burada ise para kazanacağın, bir şeyleri öğrenerek ilerleyeceğin ve özellikle de bu duruşundan da ödün vermeyeceğin bir durum var. Bu kapı açılıyor senin açından. Planlı hareket edeceksin. Bu hafta başlayacaksın hayatınla ilgili planlamaları yapmaya. İleriki aşamalı 2-2,5 aylık döngüde bir şekilde hayatınla ilgili adım atmak istediğin konularda daha planlı hareket etmek isteyeceğim ve bu planları da nasıl ve ne zaman uygulamakla ilgili düşünceler içerisinde olacaksın. Kadersel bir hafta senin açından. Kaderini değiştirecek bazı durumlar var. Kimi ikizler için bir kariyer, kiminiz için bekarsanız bir evlilik durumunun olması, kiminiz için iş hayatıyla ilgili bir hareketlenme, iyi şans, kiminiz için ise belki bir mahkemenin gündeme gelmesi, çözülmesi ya da bir şekilde mahkemenin sonuçlanması, boşanma davaları varsa bununla ilgili bir konunun gündeme gelmesi, bazılarınız açısındansa bir döngünün başlayacağını, belki bu bir doğum da olur, bir hamilelik süreci de olur ama kaderini değiştirecek bir süreç içerisine bu hafta itibariyle giriyorsun. Bu bekleyişte olduğun, mola verdiğin, çok dinlendiğin bir konu da aktif hale geçip hayat seni bir mevkiye yerleştirip planlamaya götürebilir ve burada bir şekilde sen hayatında kadersel bir etkileşim yaşayabilirsin. Burada özellikle hayatınla ilgili belki de bir karara doğru yöneleceğin görünüyor. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, yepyeni haftada başka hangi enerjiler altında olacaksınız bakalım. Böyle bir gün mola vereceksiniz, dinleneceksiniz, yorgunluğunuzu alacaksınız görünüyor ama sonrasında artık işte hayatımla ilgili önemli kadersel planlamalar içerisine giriyorum ben diyeceksin. Sevgili ikizler, aşk hayatında kimse yoksa ruh ikizinle karşılaşıyorsun. Sen belki de ruhsal anlamda birbirinize benzediğiniz, bakış açılarınızın ortak noktalarda buluştuğu, ortak vizyona sahip olduğunuz, belki de ortak iş yapmak istediğiniz bazı durumlar oluşabilir.
Partnerlik ilişkilerinde özellikle ruh ikizinizle birlikte sanki kendimi aynaya bakar gibi görüyorum. Hani aynı şeyleri istiyoruz, aynı şeyleri hedefliyoruz, aynı şeyleri seviyoruz gibi durumlar da oluşabilir. Ruh ikizinle ilgili aslında bir karşılaşma. Gönül ilişkilerinde kalbin boşsa ruh ikizinle karşılaşabilirsin. İlişkin varsa da bu ilişkinde aslında ruh ikizinle birlikte olduğunu da düşünebilirsin. Diğer enerjilere bakacak olursak yıldızın parlıyor ve sen yükselişe geçiyorsun sevgili ikizler. Burada özellikle yeni bir şey öğreneceğin ve öğrendiğin şeyle ilgili de bu teknoloji de olabilir. Teknolojiyle alakalı ya da yaptığın işi internetten paylaşmakla da alakalı olabilir. Keşfete düşebilirsin, yükselişe geçebilirsin. Parlak bir fikir bulup da bu parlak fikri inşa edebilirsin. Eğer partnerlik ilişkin varsa partnerinle bu konuyu konuşabilirsin. Belki de Kova burcu bir partnerin var. O sana parlak bir fikir verebilir. Ruh ikizi olduğunuz gibi düşündüğünüz bazı konularda yükseliş görünebilir gibi görünüyor. Onun vereceği fikirle belki de bir yükselişe geçirebilir ama bir şekilde senin için yıldızının parlayacağı bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Bazı konuları belki de bir dinlenme aşamasına geçeceksin. Vaktin saatin gelmesini bekliyorum, dinleniyorum demiştim ya, bir mola verdim, belli bir zamandır hayatın stabilde devam ediyor olabilir ama artık o zaman geldi. Parlama zamanım geldi. Belli bir zamandır belli konularda çok uykuya yatıldı ya da bir şeyleri zamanın akışına bıraktım dediğin durum olabilir ama işte zaman senin için geldi diyebiliriz. Ve umut ışığı hayatında beklediğin ya da umudunu kestiğin bir şey mi var? Bir anda oradan bir haber gelebilir. Umudunu kestiğin işten haber gelebilir. Umudunu kestiğin aşktan haber gelebilir. Umudunu kestiğin kariyerden haber gelebilir. Hayatınla ilgili olarak evet ben bunu bekliyordum aslında. Kendime kapanmıştım ve bu zamanın gelmesini bekliyordum diyeceksin. Umut seninle birlikte, dediğim gibi aşk işi istiyorsan ruh ikizin, iş istiyorsan belki de partnerinle ortaklaşa yaptığın bir şey ya da onun verdiği parlak bir fikir de olabilir hayatında ama kesinlikle ve kesinlikle beklediğin zaman bir şekilde emek verdiğin konuyla da ilgili bir yükseliş, bir umut ışığı hayatında olacak. Peki sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, yepyeni haftada, Mayıs'ı kucakladığımız haftada aşk hayatında neler olacak? Bakalım senin. Evet. Evet. Açık fikirli olun. Belki de hiç tahmin etmediğiniz bir kişi sizin ruh eşiniz olabilir. Yani Genel belki genelleme tipinize uymayabilir, beklentinize uymayabilir, fiziksel özelliklere uymayabilir. Yani ama açık fikirli olun bakalım aşk hayatınızda. Aşk hayatınızda lütfen fikirlerinizi açık tutunuz ki ruh eşiniz belki de hiç beklemediğiniz bir yerden hayatınıza akıp gelebilir dedim ya. Ruh eşleri haftası sizin açınızdan ruh eşinizle, ruh ikizinizle birlikte olacaksınız açıkçası. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Ruh eşlerinizle birlikte aslında güzel bir hafta ve yıldız yükselişi sizinle olurken hayatınızda stabil kalan konuda bir makama ve mevkiye, bir işe yerleşmek ya da bir statüye böyle başlamakla alakalı bir durum var. Orada yükseliş devam edecek. 4 yıllık bir döngü hayatınızda planlayacaksınız. Kaderiniz değişecek. Özellikle görüyorum umudunuzu kestiğiniz, beklemede olduğunuz bir konuda bir haber gelecek tarafınıza. Ve ne diyoruz? Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.